Hepinize merhaba arkadaşlar, pes yirmi üç hoş geldiniz. Bugün yeni ilk yeni kadroyla ilk maçımız bakalım. Karşı takımın da kadrosuna bakalım şöyle. Adamı da fazla bekletmeyeyim. Messi'yi forvete koymuş filan falan. Yani idare eder bir kadrosu var. Devam diyelim. Ee, videoyu beğenip takip etmeyi unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler efendim. Oo, derbi. Galatasaray Beşiktaş. Bakalım kazanabilecek miyim? Evet, De Bruyne. Pavard. İyi. Ver Haaland'a. Koş Haaland. Vur Haaland. Allah belanı. Aldık mı? Alamadık. Aldım şu an. Güzel. Dön Haaland. Vur oğlum. Ah be, sektirdi ama sektirdi. Kalecisi kötü. Coman. Gol. Güzel. Güzel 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 güzel. Güzel. Derbide bir sıfır öndeyiz. Şöyle bakın, güzel gol attım. Şöyle verdik pasımızı. Tak vurdum. Güzel. Evet. Evet. Bason. Lizazro. Arias. Arias dışarı çıkarttı topu. Helal. Arias. Taç kullanıyoruz. Coman. Coman'dan harika çalım. Ama Lizazro aldı. Evet. Tekrar Buffon. Güzel pas. Haaland. Vurdu. Mbappe. Vurma vurma. Oy. <laughs> Alan kaleci iç- içeri çeldi. Vay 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 vay. iki sıfır. iki sıfır. Güzel güzel. Güzel maç oluyor. Oyundan çıkmazsa güzel bir video olur. Ki çıkmayacak gibi. Oy, güzel paslaşıyor. Lizazro açtı ortasını. Kafa. Ama işte olmayınca olmuyor. Olmayınca olmuyor. Van Dijk'la oynayalım. Van Dijk. Van Dijk dribling halinde. Çok güzel pas attı Van Dijk. Aferin sana. Hop. Neuer. Messi'nin vuruşunda Neuer bizi kurtardı. Allah. Nereye açtı lan adam? Dışarı çıktı. Taç. Allah, adam topu kaptı. Messi. Messi. Yine Neuer. Yine Neuer. Bravo. Saliba. Saliba. Saliba'nın pası Joao Mario. Arkadaşlar e, adamın bağlantısı koptu. Neyse. Bu videonun sonuna geldik. Kazandık zaten. E, videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.